Apçu! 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 Ay, yeter! Ne kadar da çok hapşırıyorum. Apçu!
Senin yüzünden biz de hastalanacağız. Hastalığın bize de bulaşacak.
Ay, söyleyin, nasıl duracak benim bu hapşırım?
<laughs> Gidip bir yerlerden ilaç bulalım. İlaç iyi gelir.
İlaç mı?
Aferin Kikirik. kırk yılın başı akıllıca konuştun. Bu çamur suratlının iyileşmesi için bize ilaç lazım.
<laughs> Aferin size fareler. Bana bakın, sallanmayın ve şu bahsettiğiniz ilaçlardan bulup getirin bana. Çabuk! Apçu!
Ay, ay.
Çok özür dilerim Pak. Seni böyle uyandırmak istemezdim. Ama çok hastayım. Hapşırıp duruyorum.
Hmm. Geçmiş olsun Pırpır. Sana hemen ilaç almamız gerekiyor. Ama önce gel meyveler ormanına gidelim, taze meyve toplayalım. Özellikle hastalandığımızda meyveler bizim en büyük desteğimizdir. Meyve topladıktan sonra da sana ilaç alırız.
Anlaştık Pak.
Hadi gidelim.
Al bakalım çamur surat. Her yere baktık ve bulabildiğimiz tüm ilaçları topladık.
Umarım bunlar yeter.
Tabii ki yeter. Bu kadar ilaç fazla bile.
Apçu! Çok konuşmayın da verin bakayım şu ilaçları bana. Eh, bu olmaz. Bunu beğenmedim. Hmm, bunun kutusu küçük. Bunun rengini sevmedim. Bunun kağıdı yırtık. Hmm, bu da olmaz. Bu da, bu da, bu da, bu da.
Kullanmadığınız ya da son kullanma tarihi geçmiş ilaçlarınızı çöpe atmayın, eczanenize geri verin. İlaçları çevreye atarak doğamıza zarar vermeyin diyor bu kağıtta. Hey, duydunuz mu? İlaçların doğaya atılması zararlıymış.
Ne dedin sen? İlaçların doğaya atılması zararlı mıymış?
Evet, burada öyle yazıyor.
Oo, bu çok hoşuma gitti. <laughs> Hmm, bir fikrim var. <laughs> Hey siz fareler! Bana kocaman bir kazan bulup getirin. Hadi çabuk!
Bak bu portakal. C vitamini dolu. Bunu yersek kolay kolay hasta olmayız.
Hiç yiyesim yok.
Çok yaşa. Portakal istemiyorsan elma ye. Elma da çok yararlı bir meyvedir. Yorgunluğumuzu alır ve bize güç verir. Ha?
İstemiyorum.
Hmm, muz yer misin? Bak üstelik muzda A vitamini de var. Hem kalbimiz hem de kaslarımız için çok yararlı. Bu meyvelerden yersen çabucak iyileşirsin. Hiçbir şeyin kalmaz.
Çabucak iyileşir miyim?
Kullanım süresi dolmuş, yarım bırakılmış olan bu ilaçların hepsini eritip yeni icadım zehir koptere dolduracağım. Sonra da tüm doğayı havadan püskürteceğim. Böylece doğadaki ağaçlar, bitkiler solup sararacak. Yeşil hiçbir şey bırakmayacağım. <laughs>
Aman! Of! Çok sıcak yandım. Benim ayaklarım yanıyor, sen de gülüyorsun kikirik. Bir kere de gülmeyip yardım etsen nasıl olur acaba?
Hey fareler! Konuşmayı bırakıp daha hızlı karıştırın. Daha hızlı, daha...
Uçuşlarımdan sinyaller alıyorum.
Hemen görüntüleri ekrana yansıt. Hmm, dev bir kazan ve altında ateş yanıyor. Şu kenardakiler nedir? Biraz daha yakınlaştırır mısın? Bunlar ilaç kutuları Pırpır. Ama hepsi boş. Hmm, anladığım kadarıyla fareler bu ilaçları kazanda eritiyorlar. Ama neden? Pırpır, lekeyi ve yanında durduğu makineyi de yakınlaştırır mısın? Leke uçan bir makine yapmış.
Zehir kopterim uçacak, tüm yeşiller solacak, leke mutlu olacak. La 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 la, renklerden kahve sarı, sevdim bozuk ilaçları, mahvedeceğim doğayı. Ha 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 ha.
Pırpır, ilaçların doğaya etkileriyle ilgili tüm bilgileri ekrana getirir misin?
Hemen araştırıyorum Pak. İnsanlara ya da hayvanlara bir hastalığın teşhisi, tedavisi ve de önlenmesi amacıyla verilen kimyasal maddelere ilaç denir.
İlaçlar eczacılar tarafından üretilir ve ambalajlanır. Ancak ilaçlar doktora gidip muayene olmadan gelişigüzel satın alınamaz ve kullanılamaz. İlaçların hepsini bitirmediğimiz ve yarım bıraktığımız zamanlar olur. Bu ilaçları son kullanma tarihleri geçtiğinde çöpe atıp doğaya karışmalarına neden olursak, içlerindeki kimyasal maddeler toprağı, denizi, hayvanları ve hatta insanları zehirleyebilir. Bu yüzden tüm bu ilaçları çöpe atmak yerine evimizde ayırıp eczanelere geri vermeliyiz.
Fazla ya da tarihi geçmiş ilaç kullanmak, bu ilaçları bilinçsizce doğaya atmak çok tehlikeliymiş anlaşılan. Pırpır, Leke'nin uçan makinesini bir daha gösterir misin?
Hemen Pak.
Tam tahmin ettiğim gibi makinenin yanında sulama başlığı var. Leke farelerin hazırladığı atık ilaç karışımını bu uçan makineye dolduracak ve tüm doğaya havadan püskürtecek. Her yeri zehirleyecek, yeşillikleri kurutacak.
Lekeyi acilen durdurmalıyız. Ama nasıl?
Hmm, benim bir fikrim var Pırpır.
Hey siz küçük böcekler! Karışımı bir an önce zehir kopterime doldurmanız lazım. Etrafı zehirlemek için sabırsızlanıyorum. <laughs>
Ne kadar zor dönüyor bu vana.
<laughs> İşte bu! Harika! İşte bu! Harika! Tüm atık ilaçları karıştırıp hazırladığım zehirli formülü zehir kopterime yükledik. Şimdi sıra geldi ormanları, yeşil alanları, akarsuları ve gölleri zehirlemeye. La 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 la. Hadi bakalım şimdi zehirli ilaçları doğaya püskürtelim. <laughs>
Çok yaşa Leke!
Ah, sen de gör. Of, geçmedi şu hastalığım da bir türlü. Hı? Ne? Kim konuştu? Kim var orada?
Ben varım.
Tak! Ama bu sefer geç kaldın. Bozuk ilaç karışımım doğayı zehirlemeye başladı bile. Bak geç kaldı. Bak geç kaldı. La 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 la.
<laughs> Hiç sanmıyorum. Zehirli ilaç karışımının bir damlası bile ağaçlara gelmedi. Seni yine engelledik Leke. Pak geç kalmadı, pak geç kalmadı. La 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 la.
Olamaz! Zehirli karışımım! Zehirli karışımımı alıyorsunuz! Çabuk durun!
Üzgünüm Leke. Zehirli karışımını alıp etkisiz hale getireceğiz. Pırpır, karışımın hepsini aldık mı?
Evet Pak.
O halde Leke'yi biraz gezintiye çıkartalım.
Hemen geliyor.
Ne yapıyorsunuz siz? Çabuk durun! Çabuk durun dedim size! Hayır!
<laughs> Leke yine çok sinirlendi. Aa Pırpır, rengin düzelmiş. İyileşmişsin. Ne yaptın?
Ne mi yaptım? Topladığımız tüm muzları, elmaları ve portakalları yedim. Hemen iyileştim.
İyi yapmışsın. Umarım Leke de gittiği uzak diyarlardaki meyvelerden yer de iyileşir.
Ama önce yere inmesi lazım. <laughs>
<laughs>